CHP'nin 38. Olağan Kurultayına ilişkin soruşturmada Kemal Kılıçdaroğlu mağdur sıfatıyla ifadeye çağrıldı. Ayrıntıları alacağız şimdi, Ankara'ya dönelim. Detaylar Mustafa Berber'de. Mustafa.
Burcu, daha önce yani soruşturmanın başlangıç aşamasında da tanık sıfatıyla ifadeye çağrılmıştı Kemal Kılıçdaroğlu. Bu kapsamda ifade vermeyeceğini söylemişti. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında bu kez de mağdur sıfatıyla ifadeye çağrıldı. Ancak avukatı Celal Çelik'ten edindiğimiz bilgiye göre Kılıçdaroğlu mağdur sıfatıyla da savcılığa giderek bir ifade vermeyecek. Bu kapsamda yapılan çağrıya iştirak etmeyecek CHP'nin eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. Hatırlanacağı üzere 2023 yılında 4-5 Kasım tarihlerinde düzenlenen CHP'nin 38. Olağan Kurultayına ilişkin bazı delegelerin kurultayda usulsüzlük yapıldığı iddialarına ilişkin Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlatmıştı. Bu soruşturma kapsamında da 90 şüpheli ki araları şüpheli sıfatıyla 90 kişinin ifadesine başvurulmuştu. Bunlardan biri CHP'nin görevden alınan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, bir diğer isim de CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'ti. Bu iki ismin de olduğu 90 kişi şüpheli sıfatıyla ifade verdi Ankara Cumhuriyet Başsavcılığında ve bugüne kadar da 36 kişinin tanık sıfatıyla ifadesine başvuruldu bu soruşturma kapsamında. Tabii soruşturma derinlemesine yürütülüyordu, yapılan bazı tespitler vardı, MASAK'tan gelen raporlar vardı ve tüm bu iddialar değerlendirilirken Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bu kez de Kemal Kılıçdaroğlu'nu mağdur sıfatıyla ifadeye çağırdı. Ancak bu çağrının yapılmasından kısa bir süre sonra CHP'nin eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun avukatı Celal Çelik, Kılıçdaroğlu'nun mağdur sıfatıyla bir ifade vermeyeceğini söyledi, beyan etti ve daha önce de verilmiş talimat çerçevesinde gitmeyeceğiz ifade vermeye sözlerini kullandı Celal Çelik. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma devam ediyor ve bu soruşturmanın da kısa bir süre içerisinde tamamlanması bekleniyor Burcu.